Evet, burada bir leylek var. Uçamıyor. Dikkatimi çekti. Gidip bir bakacağım hele bunun niye uçamıyor. Aynen. Ağa takılmış. Ağa takılmış hayvan. Geldim, geldim. Seni kurtaracağım. Seni kurtaracağım. Biraz geri çık. Enes biraz batıyor. Yani. Evet, leylek şu anda e, suyun içinde dikkatimi çekti. Yakından bakmaya geldim. Ayağı oltaya takılmış. E, ağzı kan içinde, ayağı kan içinde. Şimdi onu kurtarmak için çabalayacağım. İnşallah kurtarırız. Yer biraz çamur, batak olduğu için ayakkabılarımı çıkarmak zorundayım. Onun için. Hayvan, hayvan dikkatimi çekti ya. En çok sorun çek. Evet, şu anda e, leylek takılmış. İnşallah kurtarırım. Yer biraz bataklık olduğu için biraz dikkatli gitmem lazım. Geldim, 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 geldim. Evet, görüldüğü gibi. Gördüğünüz gibi ayağı takılmış. Kanca var. Kanca da ağzına takılmış. Şimdi ben bunu e, uğraşamayacağım. Bunu bir e, veterinere götürüp Allah nasip ederse veteriner yardımıyla bunu kurtarmaya çalışacağım hayatını. Çünkü görüyorsunuz ayağına e, oltanın demiri takılmış, e, kurşunu takılmış, ayağına dolanmış. Ağzında da kanca, mutlaka yüzde yüz kancası var. Kancası takılmış ağzına. Hayvan e, burada can çekişiyordu. İnşallah Allah yardım ederse bunun hayatını kurtaracağız. Tamam.